Arkadaşlar, İzmir Karabağlar Belediyesi İşkur üzerinden kırk beş beden işçisi alımı yapacağını yayınladı. İşkur üzerinden işkur nokta gov nokta tr ben linki yorumlara atacağım. Giriş yapıyorsunuz. Adrese giriş yapan adaylar iş yeri türü kısmını kamuyu seçip ara dediklerinde İzmir Karabağlar Belediyesi'ne e, ulaşıp başvurularını İşkur üzerinden yapabilirler. kırk beş beden işçisi. Dediğim gibi en az ilkokul mezunu, K P S S şartı yok. E, İlçe belediyesi, e, o ilçede oturma şartı var. E, bildiğiniz gibi bu hep istenen bir şart zaten Karabağlar Belediyesi. E, başvuru sırasında kimlik fotokopiniz, sağlık raporu, öğrenim durumunuzu gösterir belge, nüfus kayıt örneği, yerleşim yeri belgesi, adli sicil kaydı ve askerlik durumu yeterli. İşkur üzerinden bir